<laughs> Sayın muhterem insan, insansın sen insan. Doğru söylüyorsun, çok güzel doğru söylüyorsun. Bu dünyada en çok ben yaşadım, ben. Neden ben yaşadım biliyor musun? Sen hiç eşeğin götüne bindin mi? Senin de eşeğin götü deyince eşeğin iki bacağının arası sanırsın belki. Hayır, öyle değil. Eşeğin kıç kısmı, semerin hemen arkası. İşte ben oraya bindim, sen binememişsindir. Sen böyle bir özgürlük yaşayabildin mi? Arkadaşınla beraber eşeğe binip Nif çayına balık tutmaya, yüzmeye gidebildin mi? Gidemezsin sen. Senin annen var ya, annen senin bacağını kırır. Neredesin sen velet der sana, sen gidemezsin. Ama bana annem, babam, bir başkası hesap soramıyordu. Öyle güzel yaşadım işte ben. Böylesine güzel yaşadım. Daha neler yaşadım neler bir bilsen. Bir bilsen ben var ya okula gidiyordum. Canım isterse gitmeyi veriyordum. Ben okula gitmeyi veriyordum. Öğretmenler geliyordu kahvehanenin sigaralı ortamında. Hey diyorlardı babama. Bu çocuğu neden okula göndermiyorsun sen? Bu çocuğun okulda olması gerekmez mi? İşte benim o babam diyordu ki, siz ona karışmayın kardeşim. O giderse gider, gelirse gelir, gelmezse gelmez diyordu. İşte bak ben okula gitmeyebiliyordum. Sen gitmeyemezlik yapabiliyor muydun? Anan seni keserdi, keser. Baban da keserdi seni. Sen bunu yapmak zorunda olamazdın. Ama ben istediğim zaman hürdüm. Gidiyordum, geliyordum, her bir şeyi yapıyordum. Hesap soran yok, neredesin diyen yok. Nerede kaldın diyen yok. Hele hele sana bir şey daha soracağım. Senin mamadalı dayın oldu mu? Mamadalı dayın. Mamadalı dayın var benim. Senin olamaz mı mamadalı dayın da? Neden olamaz biliyor musun? Sen gecenin ikincisinde, üçünde kahvehanenin süpürülürken sigara izmaritleri, kibrit kutuları, paketleri demiyor. Toz dumanı olan bir yerde kahvehanenin müşterileri, altı kol iskambil müşterileri ne diyor biliyor musun? Ola Mamadalı, ne yapıyorsun kardeşim ya, dumana boğdun bizi. Mamadalı dayı da diyordu ki, ya sen bana öyle diyorsun ama kahveci Mehmet dayı bana öyle yapma böyle yap, ıslatma yerler çamur oluyor diyordu. Ya sen kahvehanede böyle özgürce sigaralı duman demiyorum, sigaralı dumanı geçtik, tozunun tübürünün içinde kalabildin mi? Kalabilir misin? Mümkün değil. Senin annen buna izin vermez. Senin baban da vermez. Ya ben işte böyle çok güzel bir hayatım oldu. Benim hayatım yirmi dört yaşına kadar süperdi. Hiç kimse yaşayamaz. Çoğu insan yaşayamaz. Öpüldünüz sayın kardeşim.